Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle hem kartları hem de oyuncakları tanıtacağız arkadaşlar. Şöyle ilk önce oyuncaklardan başlayayım, kartlardan mı? Çok seviyorsunuz siz oyuncakları biliyorum. O yüzden oyuncaklardan başlayalım. Arkadaşlar başlamadan önce size bir şey demek istiyorum. Bu arada okullar kapandı. Çünkü korona yüzünden koronavirüs var dışarıda. Ellerinizi tuvaletinizi yaptıktan sonra mutlaka yıkayın. Size de korona bulaşmasın. Bakın. Şimdi okullar o yüzden kapandı. Her yerde korona var. Arkadaşlar o Çinlileri gördüğünüz zaman onlara vallahi ne yaparsınız yapın. Ben de baksanıza bizi ne hallere sokuyorlar. Bakın arkadaşlar. Yengeç yiyorlar. Bilmem ne yiyorlar arkadaşlar. Şimdi oyuncaklardan başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce şununla başlayalım arkadaşlar. Bu süper bir topaç. Böyle dönüyor, atıyorsunuz. Atıyorsunuz, dönüyor böyle. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın böyle. Evet arkadaşlar. Şimdiki diğerine geçelim. Arkadaşlar diğeri de böyle. Arkadaşlar bunu böyle takıyorsunuz. Ay yanlış olmuş. Arkadaşlar bunu böyle alıyorsunuz. Arkasından hemen hızlıca takıyorsunuz. Sonra bunu kenara koyuyorsunuz. Turuncuya geçiyoruz. Turuncuya böyle şey yapıyoruz. Bunu da kenara koyuyoruz. Sonra bunu alıyoruz. Bu şeyin şeyinden geçiyoruz. Bu turuncu şeyin topaçın şeyinden geçiyoruz da çıktı arkadaşlar bu da. Takıyorum hemen, sizi bekletmeyeyim. Hızlıca taktık arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün valla oyuncak yapma şeyi açtım ben de. Siz çok oyuncakları seviyorsunuz diye okullar kapandı ya, size okul <laughs> evdesiniz. Siz hiç eğlenemiyorsunuz. Bari beni izleyip kanalıma abone olun. Ben de sizi eğlendireyim arkadaşlar. Sonra bunu alıyoruz. Bu D. Allah düştü. Bu D. Görebiliyorsunuz. D. Bunu da takıyoruz şöyle. Hemen hızlıca. Arkadaşlar sonucu bu. Sonucu böyle dönüyor işte bu da. Sonra bunu göstereyim. Bu da süper hızlı arkadaşlar. Şöyle bir bıraktınız mı uçuyor uçuyor. Uçuyor vallahi. Şimdi kartlara bakalım. Arkadaşlar bir tane en sevdiğiniz var. Arkadaşlar evet, bugün sizlerle video işiyor. Kartlarda sıra. Arkadaşlar bir tanesi. Şu en güzelleri. Arkadaşlar şimdi inanamıyorsunuz. Bir tanesinin arkası böyle. Bir tanesinin arkası böyle. Bu efsanevi ligi. Bakın. 1, 2, 3. Boom. Arkadaşlar görebiliyorsunuz. Bu çok iyi bir şey. PUBG Mobile'de en güzel adam vallahi. Diğerine geçiyoruz. Sonra böyle bir tane var. Bu da efsane ligi. Bu da. Sonra bu da hepsi efsane ligi arkadaşlar. Sonra bunu da koyduk. Şöyle. Sonra bir tane efsane silahımız var burada. Bu da efsane ligi. Bu da efsane ligi arkadaşlar. Beni duydunuz. Sakın evlerinizden aşağı inmeyin. Evde hayat var. Siz de gökkuşağı yapın. Böyle bizim gibi resim yapın. Biz elimizden geldiği kadar evde duruyoruz arkadaşlar. Evet. Şunları yeniden göstereyim. Bakın arkadaşlar. Böyle şeyi. Bakın böyle burası da. Diğeri böyle yanları. Yanları böyle. Sivri, üstü böyle, arkası. Görebiliyorsunuz. Böyle ses çıkıyor. Size şimdi çok güzel bir ses duyuracağım arkadaşlar. Şunu hemen. Arkadaşlar şimdi sesi duyun bakın. Duydunuz. Evet, bu bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Evde hayat var, sevgiyle kalın arkadaşlar.